Şu anda 3'ü 10 geçiyor. Uçağımıza 1 saat 50 dakika, 1 saat 40 dakika kaldı. Şunun arkasında 2 saattir Rusça bir şeyler bağırıp bağırıp duruyordu. Fişini çektim şu masaj aletini. Kendi telefonumu şarja taktım. Yani sınır dışı edilmeden ya da sınır dışı edilmeden değil de bir problem yaşanmaz umarım. Şimdi yatıp kafayı uyuyacağım birazcık. Çünkü Moskova'ya gideceğiz. İşte 7.30'da varmış olacağız Moskova'ya. Arkadaşlar merhaba, şu maskemi takayım. Şu anda Moskova Domodedovo Havalimanı'na indik. Bagajımızı bıraktık. Bagaj bırakmada şöyle bir prosedür var. İlk 2 saat 200 ruble, 200 saatten bir güne kadar da 800 ruble. Bizim de şu an saat yani kaç? Şu an saat bir saniye bakıyorum. 7 falan. Akşam uçuşumuz 6'da olduğu için yani neredeyse 12 saatimiz olduğu için 800 ruble ödedik. Ama 600 rublesini şimdi ödüyorsunuz. 200 rublesini dönüşte. Mesela şu çantaları dedik hani şu çantayı da arasında sıkıştırın falan. Dedik ki yok, bunu eklerseniz 2 bagaj parası vereceksiniz. O yüzden dedik ki yok veremeyiz abi.
Dedik el kadar çanta.
Aynen küçücük kabul etmedi.
El kadar. Şöyle bir bağlasak.
Bak şurada exit.
Şöyle bir bağlasak Emir.
Şurada Emir.
Emir adama dedik şöyle bir bağlasak.
Anne şurası da exit sanki. Şimdi baktık havalimanına git gel fiyatlarına. Bir Aero Express diye bir şey var. Git gel 800 ruble. Yani kişi başı 400 rubleye geliyor.
Abla çek çek şunu.
Şurada köpeklere bakın. Ha, burası exit.
Ha, exit olarak.
Şurada ileride gösteriyor.
Ha.
Heh, özür dilerim bölündüm. Şey diyordum. Havalimanına gidip gelmek için iki seçeneğimiz var. Bir taksi. <laughs> Merhaba. Merhaba.
Anne.
Tamam gel. Gel. Ne diyordum? Köpek sevici. Dikkatim dağıldı. Şimdi şöyle havalimanının burada bir Aero Express diye bir şey var. Aero Express'te şehir merkezine gidip gelebiliyorsunuz. Tek yön Aero Express 450 ruble, yani 5'e bölünce 90 lira. Git gel olunca 400 ruble. Yani totalde 800 ruble, 400 400. Yani bu da kişi başı tek yön 80 liraya geliyor. Onun yerine Yandex taksiye baktık. Yandex takside 1100 ruble tutuyor. Metro ile gitsek de 400 çarpı 3 1200 ruble verecektik. Dedik ki en azından rahat rahat gidelim. Aeroexpress'le zaten şehir içinde metroya bineceğiz doğal olarak. Ve Moskova'nın metroları çok meşhur. Görmek için metroya bineceğiz ama bu metro değil, bu Aeroexpress ayrı bir şey olduğu için şimdilik taksi çağıracağız. Arkadaşlar günaydın. Arabada bir saat uyuduğum için şu an tam kendime gelemedim ama biz Moskova'ya geldik. Arbat'a geldik şu anda, dışarısı Arbat. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz burada işte. Annem kruvasan aldı. Biz Emre tavuklu sandviç aldık. Bir de ortaya büyük boy kahve aldık. Bu manzara eşliğinde şu anda kahvaltımızı yapıyoruz. Kafede biriyle tanıştım. Hi.
Hello.
Nasılsın?
<laughs> Türkiye'yi yürüyerek geçmiş. Did you walk across Turkey?
Yes.
Which cities have you been to?
Hmm?
Which cities have you been into in Turkey?
В какие города?
Istanbul, Van,
Uh-huh.
Ankara,
Ankara.
Ankara.
Ağrı,
Yes.
Cappadocia, maybe.
Cappadocia, yes. Trabzon.
Trabzon, wow. You've been more places more than me. I've never been in Van, Ağrı, Pamukkale, Urfa.
Ufa. My love Ufa. <laughs> Yes, very, very, very like, yes.
<laughs> Did you like the food? Yeah. What was the thing that you loved about Urfa?
Göbekli Tepe.
Have you been to Göbekli Tepe? Did you visit Göbekli Tepe?
Yes, yes,
The first place that people used to live in. I don't really know.
Самый первый
Dini.
You like Turkey?
It was very friendly people, help a
yes,
Ah,
lot on the way,
yes, yes.
really?
invited to the houses, give food and the
Oh.
I like Turkey.
place to sleep and
Yeah, Turkish people are like really warm people. They are helpful, they are joyful.
Mm-hmm. Mm-hmm.
far from the like main places, like a small villages, small like something like on the middle of nowhere, <laughs> like the places where usually the tourists they don't reach.
Yeah. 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 So, okay, thank you so much.
Вот что ты еще хочешь сказать?
Bye.
Bye.
Bir kartpostal alacaktım. 100 ruble yani ya. Kartpostal koleksiyonu yapmayı çok seviyorum da bir kartpostal şu an 20 lira veremem. O yüzden koleksiyonum bozuldu. Bak Atatürklü matruşka. Vay be.
Are you blogger?
<laughs> Yeah.
Yes. Burada da küçüğü de var.
Yeah. Burada küçüğü falan da var Atatürklü matruşkanın. Çok şaşırdım ama bayağı her şeyli var. Şu kim bilmiyorum onu.
Toni Kroos futbolcu.
Şu Azerbaycan'ın başbakanı değil değil mi?
Bak Cinderella, Wonder Woman. Hepsinin var ya.
Putin. Bunlar Putin'e aşık zaten.
Biz de Atatürk'e aşık.
Moon Jae-in.
Hasan Ruhani. <laughs> Bunun niye var? Şuna bakın, delireceğim.
First time in Moscow.
Matruşkalı satranç.
Ha?
First time in Moscow.
No.
My mother's second, my first.
Two. Second time. Your first. Do you like?
Çok güzel ya.
Yes.
Çok çok çok
Really?
Yes. We go Murmansk and
güzel. Gelmeden Hard Rock Cafe'ye uğramak bayağı istiyorduk. Ay bir dakika. Kamerayı ayarlayamadım. Şimdi Hard Rock Cafe'ye geldik. Ama muhtemelen artık her şey çok pahalı geleceği gibi bu da çok pahalı gelecek sweatshirtler. Bakalım ne kadar. Ben ilk Moskova'ya geldiğimde hatırlıyorum 250 liraya almıştım bir sweatshirt. Ve bu bana çok pahalı gelmişti. Şimdi hazır mısınız bakalım ne kadara denk gelecek. Aa, shop kapalı. Kapalı ya. 12'de açılıyormuş Hard Rock.
Neyse gidelim anne o zaman.
Bir dakika. 12'de ya kamera ne yapıyor? 12'de açılıyormuş shop kısmı. Bizim de uçağımız olduğu için 3'te havalimanında olmamız gerekiyor. 4'te en geç. Yani 3'te çıkmamız gerekiyor buradan. O yüzden bekleyemeden gideceğiz. Emir'e üzüldüm çünkü Emir almak istiyordu kendine buradan bir şey. Olsun. Tam şu anda Arbat Street'te yürürken şunu bir okuyayım dedim. Şu Dome ev demek. Şurada da Pushkin yazıyor. Oradan Pushkin'in evi olduğunu çıkardık bunu. Hani müze olarak kullanılıyor gibi bir kendimizce yorum yaptık. Çünkü
Evet güzel.
Naçada Fevreya mı ne bilmiyorum, tam okuyamıyorum aşağıdakileri. Ama sanırım burası Pushkin'in evi.
Evet, Pushkin'in eviymiş bak.
Ha, öyleymiş. İşte yine abi Rusçam günümüzü kurtardı.
Ve şimdi Novodevichy mezarlığına gidiyoruz. Metro durağı arıyoruz. Bakalım en yakın metro durağı nerede? Bu arada Moskova bugün bayağı soğuk ve bugün Memorial Apartment of Alexander Pushkin on Arbat. Gelin bir bakalım mı?
Bence de giriliyorsa girelim.
Gelin Pushkin'in evine bakalım. Kapalıymış müze. Giremedik. Kaçta açılıyor?
Bir.
Ha.
Keşke ilk Nazım Hikmet'e gidip
Hiç aynen. Keşke ilk Nazım Hikmet'in mezarına gidip sonra buralara gelseydik. Çünkü burada her yer kapalı. Pushkin kapalı. Her yer kapalı ama olsun. Ha şey diyordum yani gerçekten İstanbul'dan gelen birisi olarak Moskova'da yaşamazdım herhalde. Yani şimdi büyük konuşmayayım, yaşamazdım diyeceğim bir yerde yaşayacağım ama yaşamayı böyle tercih edeceğim şeylerden biri olmaz. Çünkü çok soğuk. Yani bu soğukluk eziyet oluyor insanın 2-3 günden sonra. Kat kat giyiniyorsun, kat kat giyinmekten böyle lahana gibi oluyorsun, yürüyemiyorsun, rahat hareket edemiyorsun, çok kolay üşüyorsun, yerler kaygan. Kaç kere düşme tehlikesi atlattım, birkaç kere de düştüm, hatta vlogda da düştüm. Falan yani ne bileyim, Allah buralarda yaşayanlara kolaylık versin.
Lenin orada mı yatıyor? Ha. Bence orada yatmıyordu.
Çık Emir.
Nefis.
Bu mezarlıkta çok fazla ünlü kişinin aslında mezarı bulunuyor. İşte Nazım Hikmet'i gördük daha demin. Şu an bu gördüğümüz mezarlıkta Anton Çehov'a ait. Şu anda da eşi var. Şimdi ikisini de göstereceğim size. Burası hani bir mezarlıktan öte aslında böyle bir hani mezarlık müze tarzı bir yer olmuş. Manastır. Sadece ünlü bilindik kişiler burada yatabiliyormuş.
Sadece
Burada da eşi var Çehov'un. 1825'te doğmuş, 1898'de ölmüş. Allah rahmet eylesin ne diyelim. Arkadaşlar burada da ölen kişilerin külleri bulunuyor. Şöyle bir sürü cam gibi küllerin bulunduğu küçük küçük mezar anıtlar var. Burada kar çok güzel. Bugün sabah yeni yağmış kar Moskova'ya. Bakın ses duyuyor musunuz? Bir dakika bak. Çok güzel bir ses. Çok güzel kar şu anda. Ama benim pil anlayabileceğiniz üzere bayağı bitti. Uykusuz olmuyor. Gerçekten uyku. Yani uykusuz oluyor ama hani o 3 saat uyuyacaksam da o yatakta uyuyayım istiyorum. Koltukta falan uyuyarak. Ah. Neyse bu hiç mezarlıkta konuşulacak bir konu değil şu anda.
Merhaba arkadaşlar. Ablam çok yorgun olduğu için kamerayı bugünlük ben alacağım. Bugünlük değil de arada alacağım işte. Şimdi Nazım Hikmet'in mezarına geldik. Burada bu mezarda sadece çok ünlü kişiler kalabiliyormuş. İşte Anton Çehov'un mezarını gördük. Nazım Hikmet'in mezarını gördük. Şurada da ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel bir manastır var. Şimdi metroya gidiyoruz. Şimdilik bu kadar. Rusya'nın şöyle bir özelliği var. Komünizm etkisi görüldüğü için bulvarlar geniş, çocuk parkları çok, hastaneler çok ama evlerin içi küçük. Tam bir komünist bir ev mesela bu. Apartmanların, dairelerin içleri çok küçük ama bulvarlar falan çok geniş. Çocuk parkları çok fazla var. Mesela az önce dediğim Sovyet mimarisi, 20. yüzyılın ikinci yarısı, komünizm etkisi çok görülüyor evlerde. Tüm herkesin evi eşit. Hepsinde bir balkon var ve hepsinin evi de aynı boyutta ve zaten eskiliğinden de görüyorsunuz evin. Ve burada arabalar falan da hep eski.
Aynı zamanda Moskova çok turistik ve çok zengin bir şehir olduğu için mesela böyle bir eski bir binanın yanında, şöyle komünizm etkisiyle görülen bir binanın yanında böyle bir yeni ve lüks ve bina da olabiliyor. Çünkü çok zengin bir şehir ve çok pahalı bir şehir. Burada Türkiye'de olmayan böyle bir elektrikli bisikletle böyle yemek sepeti tarzı, böyle market tarzı bir şey var herhalde. Bisikletle insanlar senin evine yemeği getiriyor. Meyveleri, sebzeleri. İşte Trendyol market gibi. Bisikletle yapıyorlar ama Türkiye'de yok. Moskova'da şöyle bir durum var. Hiç Rusça bilmeden gelseniz, eskiden Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde işte Kırgızistan, Özbekistan, Azerbaycan, Ermenistan falan olduğu için bunlarda da Türkçe'ye çok benzer bir dil kullanılıyor. Hiç Rusça bilmeden buraya gelseniz yani bir sürü bu devletlerden insan olduğu için Türkçeyle de anlaşılıyor. Mesela taksilerde genelde full Özbekler, Azerbaycanlar olduğu için Türkçeyle gideceğin yeri rahatça tarif edebiliyorsun. Burada lens otomatı var. İlk defa gördüm böyle bir şey. Mesela numaralar yazıyor. -1,5, 8,5'a kadar. Mesela -4'ten 8,5'a kadar 1700 ruble. Yani ne kadar ediyor? 200, hesaplayamadım şu an. 360 TL falan ediyor herhalde. Burada mesela bakın 1800 ruble, 360 TL. Numaralar falan yazıyor. Buradan kredi kartıyla ödüyorsun ve sana lensi veriyor. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Ben de lens kullanıyorum çünkü. Genelde Rusya'da böyle çok meyve sebze ulaşamayacak gibi gösteriliyor ama mesela bakın domatesin kaç tane çeşidi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çeşit var. Hatta 10, 11. Yani domatesten bir sürü çeşit var. Salatalıktan aynı öyle. Mesela bakın 1, 2, 3. Tüm meyve sebzelerden 7-8 çeşit var. Kuzeyde olmasına rağmen meyve ve sebze aktarımı, teminatı çok güzel sağlanıyor. Mesela burada mantarlı Pringles var. Şimdi markete girdik. Çok değişik değişik cipsler var. Margaritalı cips var. Başka bakayım değişik. Smoky paprika and almond. Baya değişik değişik cipsler var. Marketlerde Rusya'nın kendi malları ucuzken mesela başka bir marka bir anda pahalılaşabiliyor. Kendi malları genelde daha ucuz oluyor Rusya'nın. Ve burada alkol fiyatları bayağı ucuz. Su fiyatıyla neredeyse aynı. Mesela burada 35 rubleye bir bira alıyorsun. Su da 35 ruble. Şimdi birazdan göstereceğim. Vodkalar falan da bayağı ucuz.
Bakın mesela su 35 ruble, 52 ruble. Bira fiyatları 35 ruble. Aynı fiyat. Burada cherry'li kola, vanilyalı kola, orange'lı kola, lime'lı kolalar var. Biz şu vanilyalıyı test ettik. Güzeldi baya. Antep fıstığının 200 gramı 430 lira. Yani 86 lira. 200 gramı. Çok pahalı. Evet arkadaşlar, İstanbul'da uçmak üzere uçaktayız. Ne düşünüyorsun İrem Yılmaz?
Artık çok yoruldum ve daha Türkçe şey deyince biraz mutlu oldum çünkü Rusya'da gerçekten İngilizce bilen sayısı çok az. O yüzden yani Türkçe bilen sayısı çok.
Ama Türkçe bilen sayısı çok. Özbek falan var.
Ama gerçekten memleketimi özledim yani işte ne bileyim bedava Wi-Fi, o sıcak hava, 3G açabiliyorum.
3G.
Burada sıcak şu an İstanbul 3 dereceymiş ama Murmansk eksi 20 derece olduğu için aynen sıcakmış, aynen sıcak diyorum ben de kendi içimden.
3 derece mi? Aa, sıcakmış. Bugün videonun çoğunluğunu ben yönettim. Ne düşünüyorsun?
Tebrik ederim seni. Geleceğin YouTuber'ı.
Rica ederim. Aynen.
Aslında hani sizden böyle sorular almıştım. Cevaplayayım tatille alakalı falan diye hani. Ama sonra düşündüm ki bunu ayrı bir video yapıp böyle nasıl ucuz uçak bileti bulunur, nasıl gezilir, nasıl işte bu yaşıma kadar bu kadar gezdiğimle alakalı bir video yapabilirim isterseniz. Şey demeyin. Yani bu yaşına kadar bu kadar gezdin işte baba parası bilmem ne demeyin. Ben oldum olası hep böyle çok ucuz uçak bileti kovalarım ve ucuza tatil yapmanın şeylerini ararım. Arkadaşlarım falan bilir. O yüzden böyle bir yargılamayı lütfen kendinize saklayın çünkü kırıcı bir şey. O yüzden bunları burada cevaplamıyorum. O videoda cevaplarım. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.